Arkadaşlar selamlar. Yeni bir son durumla yine sizlerleyim. Şimdi şöyle yapacağım sevgili dostlar. Ya bu lepistesleri şey yapacağım. Şimdi lepisteslerin yavruları bu platilerden kaçamaz. Ama biraz daha böyle bitkileri yoğunlaştırdık mı plati yavruları güzel saklanır. O yüzden lepistesleri şuraya alacağım ya. Burası zaten lepistes otu dolu bilmem ne falan feşmekan. O yüzden sistem de boş kaç zamandır. Şimdi su dolduracağım. Orada yaşasınlar abi, üresinler, ne yapıyorlarsa yapsınlar. Zebra danio'larda üretimde. Vallahi yavru görmeye başladım mı şey yapacağım. Buraya da biraz kültür aşılayayım ya. Bunlar yavrular şey yapana kadar pireler şey yapsın. Üresin yani. Değil mi? Hop, büyüklerden, olmuşlardan şuraya aşılayalım. Bayağı da almış lan. Bayağı da almış. Evet yani bu sistem bir oluyor, bir çöküyor, bir şey yapıyor ama götürüyor kendini. Bak da ne zamandır geliyor. Lepistesler bir de burada şey hafiften strese girdi. Şimdi ötekiler büyük balık ya. O şekilde yani onları oraya alacağım. Bak burada da dinlendirdiğim su var. Suyu da koyalım buraya. Buranın da suyu azalmış. Burayı sizinle birlikte koyayım. Burada saç yosun da var. Aman işte. Kendi kendini götürsün sistem. Suyu ilave ettikten sonra olmadı. Bak yeşil sular tutmadı. Yeşil sular olmadı. Şey yapalım. Yeşil sular olmadı. Onlardan da ilave edeyim diyeceğim. Bir de burada tutacağı olacağı tutar. Gerçi 3 litre yetti lan buraya. Yetmedi mi ya da? Yetmedi ya. Tozu dumana da kattık yani. Yok şuradan biraz ilave edeceğim abi. Oo, her yere de sıçrattık. Hadi hayırlı işler hesabı. Evet, hacim büyük olsun, tamam. Bir böyle bir şey yapmış olalım yani. Ortalığı bir karıştırmış olalım, velveleye vermiş olalım. Şu ne ya? Şunu alalım abi. Bu nedir ya? Evet, durum bu. Sevgili dostlar. Güneş yok, güneş. Şurada da bayağı pire oldu ha. Burada oldu, oldu. Olsun ya. Tabii ya. Tabii tabii. Durum bu. Hadi eyvallah.
Arkadaşlar buraya aldık. Tabii ki ilk stres. Ama burası su piresi dolu. Yani yaşasınlar bir şekilde işte. Kendi hayatlarını idame ettirsinler. İlk stresi yapacak mecbur. Şöyle göstereyim. Evet, hadi hayırlısı. Burası artık bir plati akvaryumudur. Ya baksana bunlar haldır küldür paldır küldür hareketler yapıyorlar. Olmaz. Şunların budaması gelmiş babacanlar. Yani bitkilendirmem gerekiyor plati yavruları için. Bayağı bir bitki sık olmalı ki yaşasınlar, saklansınlar. Durum şimdilik bu. Hadi eyvallah. Günaydın Hacı Abbas. Balkonun sabah şeklini göstereyim size sevgili dostlar. Sabah şeklimiz böyle. Ne oldu lan, bir tanesi yine mi atlamış? Geliyoruz burada işte böyle keyif yapıyoruz. Kafa dinliyoruz falan filan falan filan. Bunlar yumurta dökmüştür umarım ya. Su pirelerinden eser kalmamış gibi gözüküyor. Ya inşallah burada bir şey ulaşır yani. Kültür oluşur da şu larvalar deniyorların larvaları çıkmadan suyu biraz berraklaştırırlar diye ümit ediyorum ama şurada çok pire var. Allah Allah. Anam, anam. Burada da platiler şu arkaya saklanmış. Herhalde suyu ısıtıyor bayağı güneş. Olsun olsun, iyidir abi. Evet. Buradaki kültür böyle bir canlanıyor, bir kesiyor, bir şeyler oluyor yani, anlamadım gitti. Dipte de hala saç yosun oluşuyor. Ona takılıyorlar ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Buradaki kültür iyi, fena değil. Ama buradan köşeliği alamam ya. Buraya koyacağım balıklar artık bunlarla yaşamaya öğrenecek yani. Bir yiye yiye. Burada kaç tane var bakalım. Ya hepsi burada, tamam. Keratalar size. Sizi keratalar sizi. Lan hadi bir yavru yapın, bir şey yapın. Aa, bu böyle çöküyor ha, tamam. Medakalarımızda da evet kısır döngüye girdik bildiğiniz üzere. Evet, lepisteslerimiz burada. Lepistesler gözükmüyor ya, yansıma yapıyor. İyiler ama yani mutlu gözüküyorlar. Yemleme yapmayacağım. Bugün dinlensinler. Çok yemleme yaptık. Her gün her gün. Medekalarda evet iki tane erkeğimiz var erişkin. Diğer dişiler falan hep genç. Halıyla çiftleşemiyorlar. Yumurta yapamıyorlar. Oldu mu bu? Olmadı. Durum böyle sevgili dostlar. Ya bu Kardemina da bir zayıf kaldı ya. Hadi kardeşim, hadi bas gaza ya. Basıyorsan bas. Olmaz.
Allah Allah. Değil mi? Ama burada lepistesler yavrularsa bol saklanma alanı var yani. Bayağı var. Bak lepistesler orada, bak görüyor musun? Durum bu. Sabah şeklini de bir gösterelim dedik. Abi sabah hiç göstermiyorsun. Nasıl oluyor, nasıl güneş alıyor falan diyenler olmuş. Durum böyle sevgili dostlar. Bakalım nasıl olacak ya. Yani pire kültürü burada tuttu mu acaba? Tutacak mı? Tuttu mu? Ne oldu bilmiyorum. Şuradan alayım diyorum. Yok. <coughs> Burada yeşil su oluşmuş. Evet. Oluştu. Şuraya biraz aktaralım da burada da tutsun bari ya. Şuraya da aktaralım. Madem öyle. Bayağı bir aktarıyorum. Evet. Şunlarda da oluştu. Sonunda oluşuyor yani. Muz kabını koydum, uzun bir süre sonra da olsa oluşuyor. Durum bu. Görüşürüz dostlar. Merhaba sevgili dostlar. Suda hala bir bulanıklık var. Lan o su pirelerini vermeyecektik ya. Evet, dişimiz doğum yapıyor gibi görüyorum. Evet bak. Dişimiz doğum yapacak galiba öyle. Kendini bırakmış. İzlemek lazım bunu, bakalım. Kuyruk muyruk kızmış. Evet, doğum yapıyor. Yap kızım yap. Ya en erişkin dişi o. Onu da bayağı sıkıştırmışlar. Dur bakayım ne olacak. Yok be, dişi öyle erkekler çok sıkıştırıyor diye öyle korkmuş. Bak yem atınca çıktı piyasaya. Kuyruk kısıyor falan. 2, 2, 4, 6 işte 6 tane platimiz var. Maşallah, maşallah, subhanallah, maşallah. Durum bu sevgili dostlar. Devam edeceğiz. Hani yem atmayacaktın Osman Bey? Attık ama abi, yani balığı gördük öyle küskün, ezgin, büzgün attık. Durum bu. Devam, bizi izlemeye devam edin. Evet sevgili dostlar, bunu buraya aldım. Böyle tutturdum. Niye? Çünkü çok alçak oldum. Bak su pireleri girdi içine. Yesinler abi. Buradaki pirelerin kültürün çoğunu aldım. Öteki buraya kaydırdım. Çünkü burada yeşil su var. Buraya artık yumurtladılarsa yumurtladılar. Göreceğiz. 6 tanemiz vardı. Bak hep içi su piresi oldu. Yesinler abi. Stresleri gider. Atlıyorlar bak. Böyle sığ bıraktım. Yapacak bir şey yok. Yesinler su pirelerini. Bir yerden çıkıyor bir tanesi atlıyor. Yolu da öğrendi. Küt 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 gidiyor yani. Öyle olmaz. Durum bu. Şimdilik hoşçakalın.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. <laughs> Ulan ya arkadaş, lan Mayıs sonu, Haziran başı bu nasıl bir havadır ya? Soğuk mu, sıcak mı, yağacak mı, yağmayacak mı? Ulan ülke vallahi tabiat bile lanet ediyor ya artık. Hani tabiat bile diyor ki lanet olsun diyor ya. Vallahi diyor ki lanet olsun yani. Yapacağınız işin amına koyayım diyor adeta yani. <laughs> Yani bu kadar da açık konuşamazdım ya. Bak bunlar. Buraya pire aşıladım. Su berraklaşsın abi. Tamam mı? Bu kerkenezler bakayım yani anlayabilecek miyim bilmiyorum ama yumurta dökmüşler mi? Döküyorlar mı? Dökecekler mi? Burada belli olacak artık abi. <clears throat> Şurada kültür gelişmeye başladı. Gelişsin. Bak lepisteslerimiz de geldi. Her şey yolunda ya. Sıkıntı yok. Ötekiler nerede? Ötekiler de burada. İşte burada doğurun. Burada bol bol üreyin. Bak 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 bak. Saç sakal yosunları hesabı. Ha? Takılsınlar. Bugün de şey verelim bunlara ya. Pardon, özür dilerim. Sizinle birlikte verelim hem sohbet eşliğinde. Yani çok değişik günlerden geçiyoruz sevgili dostlar. Ben devamlı dile getiriyorum. Dile getiriyordum da, söylüyordum da böyle olacak, şöyle olacak. Yok kimse beni vatan haini ilan ettiler, onu yaptılar, bunu yaptılar. Lan burada ne yapıyoruz sanki ya? İnsanlarda sabır da kalmadı. Yem verdim, gelsenize. Korkuyorsunuz. Hı, al yem. <laughs> Bunlara da verelim. Yiyin çocuklar. Şunlara da verelim. Oo, bunlar beni gördü mü? Şaha kalkıyor ya. Yiyin çocuklar, yiyin. Bunlar doğurur yakında ya. Ne biçim çiftleşiyorlar baksana. Ya çok güzel balık ya plati. Özellikle de kırmızı rengi bu fantom veya düz kırmızılar var. Onlar çok güzel. Hoşuma gidiyor benim abi. Çocukluğumdan beri hoşuma gidiyor yani. Durum bu. Son durumumuz bu. Sevgili dostlar, arkadaşlar, conconlar. Bakalım işte bir şeyler oluyor burada da, su pireleri canlanır herhalde diye ümit ediyorum. Buraya su mercimeğe bulaşmış, bulaşsın. Su mercimeğe de ürerse üresin yani. Niye üremesin ki? Bak lepistesler geldi yiyor.
Lepistesler orada ya. Orada öyle. Zaten bolca lepistes otu var. Anca orada saklanır yavruları. Bir de orası geniş uzun. Dar uzun. Pardon. Orada daha iyi boylanırlar yani. Şimdi burası kübikti falan da filan da etkiliyor çünkü. Yani bilimsel bir şey yok ama yani öyle düşünüyoruz. Medekalarımızda üretim durdu. Çünkü dişi yok. Erişkin dişi yok. Erişkin iki tane erkek var ama dişi yok. Olmaz. Bak infüzoryalar yeşil suya döndü. Şunlara da ekledim. Tamamladım. Buraya dökmüştüm. Yeşil sudan bir miktarını lepisteslerin olduğu yere. Olsun bakalım. Durum bu. Bambumuz da burada devam. Bambu herhalde biraz açıyor bitkisini. Bakalım nasıl, ilk defa besliyorum yani. Ne olacak bakalım. Şimdilik hoşça kalın. İzlediğiniz için, buraya kadar izlediyseniz eğer teşekkür ederim. Buraya kadar izlemediyseniz <laughs> yok, yapmam. Hadi görüşürüz. <laughs> Merhaba sevgili dostlar. Apartmanın önünde dişi bir sarı kedi buldum. Annem de bu büyüdü diye biraz daha büyüyünce işemeye başlayacak sağa sola, erkek kedi. Bak şimdi ilk karşılaşmaları. Annem şok olacak. Bu dişi ve daha güzel. Geç, geç. Tanış. Bak hayvanlar kok. Oo, kıhladı. <laughs> Pis, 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 pis. Dursun bakalım. Biraz şeyli, bitli. Olsun, temizlerim ben. Durum bu. Bunu da ekleyelim son duruma, bak açmış. Gel kızım. Piş, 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 piş. Sütü içiyor bak. Öteki rahatsız oldu. Piş, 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 piş. Gel.